Merhaba Burak. İyileşmene çok sevindim.
Sağ ol Gözde.
Bu arada maçta tebrik edecektim ama kız arkadaşım benden rahatsız oluyor ya.
Niye gelmedin?
Elinde olsa bir kaşık suda boğacak beni.
Yok canım. Ya sonuçta Sevda da yanlış anlamış. Biz arkadaşız sonuçta değil mi?
Evet. Aynı sınıfta okuyan iki arkadaşız. Niye böyle yapıyor ki acaba?
Peki Koray? Onunla da sadece arkadaş mısınız? Yoksa sevgili mi?
Yok canım, ne sevgilisi? Yani eski okulda bir ara denemiştik ama yürümedi.
Ayrılığın acısını atlatamamış anlaşılan.
Kaybetmeyi pek kabullenemez kendisi.
Fark ettim.
Ama takılma sen. Alışır zamanla.
Sen de Sevda'ya takılma. Ben onunla konuştum. Artık bir sıkıntı olmaz.
Çok sevindim. Artık benim yüzümden bir sıkıntı çıksın istemiyorum.
Böyle olmayacak.
İyileşmene de çok sevindim.
Aşkım. Seni merak ettim.
Telefonu unutmuşum da onu almaya geldim.
Nerede telefonun?
Sınıfta. Ben bakıp geleyim.
Ne söyleyeceksen şimdi söyle. İçinde tutma.
Tehdit faslı kapandı kızım. Sen ondan anlamıyorsun. O yüzden ben bir üst level'a atladım. Madem laftan anlamıyorsun, sen kaşındın. Süs köpeği.